Herkese merhaba. Alzheimer demans ve demanslar hakkında kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Demans dediğimiz tablo kişinin günlük hayatını etkileyen, özellikle belleğin etkilendiği ama bizim bilişsel fonksiyonlar olarak isimlendirdiğimiz beceri, günlük işlevler gibi bir takım fonksiyonların bozulduğu bir tablodur. Genellikle ilerleyicidir. Ve maalesef günümüzde küratif, yani tedaviyi tamamen tedavi edecek bir tedavisi yok. Hastalık ilerlemeye devam ediyor ve bizim verdiğimiz ilaçlar bu süreci yavaşlatmaya yönelik ilaçlar. Bu ilaçlarla demans sürecini tedavi etmeye çalışırken destek olarak bir takım ilave yöntemlerden yararlanmak gerekiyor. Burada beslenmeyi, fiziksel aktiviteleri, egzersizleri ve benzeri şeyleri saymak muhtemelen gerekli. Bu hastalar sağlıklı beslenecekler, egzersizlerine dikkat edecekler, sosyal hayatlarına devam edecekler ki bu süreci mümkün olduğunca yavaşlatalım. Bunun dışında ilave olarak transkranyal manyetik stimülasyon dediğimiz bir yöntem var. Bu yöntemle nörodejenerasyonu engellemek mümkün olmasa da süreci yavaşlatmak ve tedavide zaman kazanmak, hastalara zaman kazandırmak adına faydalı olduğunu düşündüğümüz bir tedavi. Bununla ilgili yapılmış olan birçok çalışma var. Bu çalışmalarda transkranyal manyetik stimülasyonun etkili bir tedavi olduğu ve güvenli olduğu gösterilmiş. Ama bu etki mucizevi bir etki değil. Süreci yavaşlatan, hastalara zaman kazandıran, ilaçlara destek olan ve diğer faktörlerle kombine değerlendirmesi gereken bir tedaviden bahsediyoruz. Transkranyal manyetik stimülasyon tedavisi ilaçlar kadar süreci yavaşlatmaya yardımcı olacak bir tedavidir. Ve bu anlamda tedaviyle beraber kombine kullanılması tavsiye edilmektedir. Teşekkür ederim.